Çekmiyor.
Buyurun.
Kesildi mi? Telefonlarımızın çekmemesi bizim için başlı başına bir sorun. Yani e, sorununda e, çekmediği için hizmetlerde aksama oluyor. Köyümüzde e, dört yüz nüfusu yaşayan bir köydür. Köyümüzde büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Bunun e, yapılırken tabii bunların pazarlamasında haberleşme sağlanamıyor. E, gelip e, alacak tüccarlar alamıyorlar. Şimdi e, bu telefonlar kurulduğundan beri bizde çekmiyor. Bu da çok büyük bir sorun. Ben muhtar olarak hizmetlerimde mecburen aksama oluyor telefonların çekmemesinden dolayı. Şimdi e, bu telefon e, şirketleri televizyonlarda reklam yaparken telefonun yüzde doksan dokuz çektiğini söylüyorlar Türkiye'de. Yüzde bir çekmeyen alan varmış. O da bizim burası zannedersem. Biz e, telefonla iletişimimizi çok acil olduğu zaman minareden sağlıyoruz. Minareye çıkarak. Yani Trakya'da böyle bir e, köyün olması biraz e, enteresan yani. Telefon da büyük bir alışkanlık oldu. E, evlerimizde Wi-Fi kullanıyoruz. Mecburen e, internet aracılığıyla görüşmelerimizi sağlamaya çalışıyoruz.
Biz de mağdur oluyoruz telefon şeylerine. Şey, bir arandığımız zaman bize ulaşamıyoruz. Biz aradığımız zaman o kişiye ulaşamıyoruz. Minareye çıkmak zorunda kalıyoruz. Yahut tepeye bir tepe bulup oradan iletişim kurmaya çalışıyoruz. Çok sıkıntılı. Biz de muhtarımıza devamlı bu şeyi dile getiriyoruz. E, mağdur oluyoruz diye.
Telefonlarımız çekmiyor. Çekmediği zaman ya minareye çıkacağız ya yüksek bir yere. Geçenlerde çatıya çıktım, çatıdan aşağı düştüm. Ayağım pertildi, iki ay hastanede yattım. Büyük bir tehlike atlattım. Çok mağdur durumdayız.